3 yıl aradan sonra Cebu'dayım. Cebu sokaklarında, caddelerinde dolaşıyorum. İlginç şeyler var gerçekten. Şimdi sizlere göstereceğim birazdan.
Önce Google haritalardan Cebu Filipinlerin neresinde ona bir bakalım.
There are so many shops here. They are preparing t-shirts for Sinulog Festival.
Bu arada Cebu sokaklarında yaklaşan Sinulog Festivali için hazırlıklar son sürat devam ediyor.
I am in Cebu City and touring around now in Cebu City. In Cebu City, in some areas, still transportations are done by horse cars in some areas. It's really interesting.
Bakın şimdi patates burada ne hale gelecek, hep birlikte izleyelim. Ondan sonra da patatesi bambu yağında kızartıyorlar ve patates bu şekle geliyor.
This is 30 peso like that. Even though it is expensive, it looks interesting and it is like flower. Look at this. This is only in Cebu, right? I didn't see this one in any other cities. Okay. Wait, I will eat. <laughs> Hold it, hold it.
Yes.
I will eat this one.
Pagod na ni.
You will eat it like that? How we will eat it? Like this?
Oh, yes. Oh, yes, ani. Pagod na ni.
It's interesting. Thank you very much.
Burada da kaynatılmış mısır satıyorlar, tanesi 30 pezoymuş. Burada da greyfurt'un büyüğü pomelo meyvesi satıyorlar, tanesi 50 pezoymuş.
What is this? What?
Puto bumbong.
Puto bumbong. What's that?
Bu yiyecek türünün adı Puto Bumbong imiş. Bu yiyeceği Aralık sonu ve Ocak içinde ancak Filipinler'de görebiliyorsunuz.
Can I eat it? Is it safe?
Bunun nedeni de Christmas zamanında satılan özel bir yiyecek türü olması.
I will not die, right? Yeah, this is my first time I see this one.
Bu videoyu çektiğim tarih de ocağın ikinci haftasıydı.
How do you make this one? How do you make it?
Bu yiyecek pirincin renklendirilmiş ve yumuşatılmış hali.
A rice, but you add color. You make it colored.
Ah, okay, this is rice. Look at this. This is amazing. This is interesting. It is made from rice. So how I will eat it?
Burada yoğunlaştırılmış süt katılarak sonra da yağ ilave edilerek burada gördüğünüz şekilde pirinç bambolar içinde bu soba gibi ısıtıcıların içinde pişirilerek yapılıyor.
It becomes like that. This is interesting.
Filipinler'de gördüğüm en ilginç yiyecek türlerinden birisiydi.
So it becomes like that. Oh, I see.
Nasıl yapıldığını sordum ama pek doğru düzgün açıklamadılar. Fiyat olarak da iki tanesi 25 peso imiş.
And how much one piece? Ah, two pieces, 25 peso. Okay. Interesting. Ah, then you add something.
Peynir de ekliyorlarmış ama ben tabi emin olmak istedim.
Okay, can you make one? Can you make for me?
Peynir mi, margarin mi yoksa tereyağı mı kullanıyorlar?
But cheese, right? Not margarine. Is this margarine? A cheese. Are you sure it is cheese or butter?
Ama satıcı kadın bana gösterdi, peynir rendeliyorlarmış.
What is this?
Condensed milk.
This cheese. Okay, make it. Can you make two for me too? Okay. And then you add this. All right, okay.
İşte şimdi üzerine yoğunlaştırılmış süt serpiyor.
Not enough, enough, not too much. That's too much. Can you make it, spread it?
Ve işte şimdi de peynir rendeliyor. Bu adamların da başka hiçbir peyniri yok sanki. Her yerde sadece bu tür peynirden gördüm.
So two pieces, 25 peso. I am touring around in Cebu streets. Prices are cheaper here compared to Manila. Mango is 100 peso per kilo. In Manila, it was 250 peso per kilo. How much is this? 30 peso. The big one. 30 peso, okay. I will have one. All right, okay.
Cebu sokak gezimiz burada bitti. Sonraki videomda sizleri Cebu Sinulog Festivali'ni izlemeye davet ediyorum.